Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün otuz otuzlarda bir bölüm oynayacağız. İki bölüm hemen oynayalım. Evet, giriyoruz şimdi. İnşallah yanmam. Ya yanmam dedim, yandım. Bu nasıl bir şey? Sesini biraz kısayım. Neyse arkadaşlar, şimdi yanmayalım. Ay dur. Ben gideyim. Okey, küçük herkes biliyor. Bir şey yok. Ay, bir şey yapamadım. Dur bir dakika. Ben bu bölümü oynamamış mıydım arkadaşlar? Yorumlara yazsanıza. Yani yazar mısınız? Yani oynamıştım çünkü de. Ha, evet oynamıştım. Sanki ben bunu oynamıştım gerçekten. Ya arkadaşlar. Bir dakika ya, ben bir şey bakacağım. Hadi. Ben bir şey bakmam lazım. Evet arkadaşlar, benim otuz beşe geçmem lazım. Neden böyle oldu? Şey ama. otuz dörtteyim. Hiç öldürmeden nasıl yapacağım? <laughs> Hmm. Evet. Öldürmek istemeyeceğim çünkü arkadaşlar. Tepliyim bari. Ya üf, giremiyorum. Ya ne yaptım ben şimdi? Gıcık şey.
Burada bir yıldız var, almam lazım. Gıcık şey. Senin yüzünden yandım. Burada adam geçiyordu. <laughs> Şunu öldüreyim de. Buradan çıkmayacak mı? Ha, bitti. Ne bileyim. Of! Yandım yine ya. Hiç yanmayacağım. Yeter artık. Kendime güveniyorum. Ve parayı da almayacağım. Pardon. Bizi rahatsız mı ettik? Pardon. Pardon. Ama yeter ya. Ben bunları en son öldüreceğim zaten. Ama şu maymunu öldürebilsem. <laughs> Hayır ya. Küçüldüm. Kahretsin, ne yapacağım ben? Yanmasaydım. Hepsi şu e, şu maymun yüzünden. Yüzünden de. Ay yapayım. Ay birisi oradan gelir, birisi oradan. Aa, sıkıştım. Selamünaleyküm. Hadi git çabuk git. Seninle uğraşamayacağım. Hayır ya. Ne yaptım ben şimdi? Dur bak seni döverim.
Gıcık şey. Bir dakika kolum ağrıdı. Puf. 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 Gerçekten arkadaşlar puf. Ne yapacağım ben şimdi? Bakın arkadaşlar hiçbir şey almadan gideceğim. O değil yani. Bakın şunları öldürüp gideceğim ya. Yeter ya. Ama şu kaplumbağaları öldürmem ben. İki saattir onların yüzünden yanamam. Allah'ım. Ya. İşte ya. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Tek yıldız almam lazım. Hayır, yes. Arkada bastıktan sonra şunu atalım. Hmm, çok iyi oynamaya başladı. Hay ben tövbe yarabbi. Erişilillihim. Allah'ım lütfen yanmayayım ya. Uf. Yemin ederim yanmaktan bıktım. Bak. Hepsinin şu arı yüzünden var ya, arıyı öldüreceğim ben. Arıyı ilk öldüreceğim. Yeter artık. Yeter artık. Naza çekme gönlüne bana. Vittare pap. Tuppari ummam diri diri bummay. Tiri tiri vum vum vum. Ya ya. Neyse bir tane kaldı. Neyse. Ya aha. İşte en sevmediğim şey. Yıldız alsam yeter benim için. Al sana bir şey. Ya yanmak istemiyorum ya. Bak onu yemiyor, ne saçma bir şey. Bak. Uf.
Yes, yaptım. O sonunda arkadaşlar otuz beşe geçiyoruz. Aa, herhalde level bonus. Evet. Aa. Hı, ama hiçbirini almadım. Çünkü reklam izleyemem onun için. Level bonus işte dediğim şey oldu. Allah kahretsin, ben ne yapacağım şimdi? Tabii tabii Allah korusun. Yıldızları almam lazım tek. Yani para pek önemli değil arkadaşlar. Size söylesem. Hayır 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 hayır. Dur en baştan en baştan. Çünkü yıldızımı almadım. One, two, three, four, five, six, seven. Ya nasıl yanayım? <laughs> Ağlayacağım. Evet arkadaşlar. Level bonus, level bonus. Yes. Son yıldızı da aldım. Ve şimdi sıra per bir şey yazıyor. Ee, koş hadi Esma. Hayır. Yes. Ağlamayın ezikler, ağlamayın. Rappara. Bu arada arkadaşlar size demiyorum, arıları diyorum. <laughs> Arılar çünkü ne? <laughs> Aa, benim en sevdiğim şey bu. Allah Allah. En sevdiğim ye, yer benim bu. Ne? Yorumları yazmayı unutma. Evet arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz şey ne? Yorumlara yazın. Neyse. Biz devam edelim. Seni de öldürdükten sonra okeyim. Yukarılardan gideceğim. Gizli taşların içinde gizli şey oluyor.
Ya. Olmuyor. Elim yoruldu. O yıldız almam lazım. Hayır. Ay elim yoruldu kız. Ay. Allah kahretsin. Tabii tabii. Ay sonunda. Ay yanımam. Hayır. O kadar geldim kız. Son yıldız herhalde şuralarda. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır şu son yıldız şuradaymış kız. Hayır hayır hayır. Yes. Arkadaşlar otuz beşte otuz altı bitti. Evet. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bye bye.